Herkese selamlar. Eğitim serimize malzeme kartı oluşturmayla devam ediyoruz. Malzeme yönetimi ana kayıtlar altından malzemeler browser'ını açıyoruz. Aşağıda ticari mal seçiliyken sağ tık ekle yapıyorum. Malzeme kartı oluşturma ekranım bu şekilde. Logoda kartlar için e, kayıt numaralama şablonu oluşturamıyoruz. Kartlarda her zaman son verdiğiniz numarayı takip edecek şekilde açılır. Şu an mesela bir diye açıldı. Başında bir sürü sıfır var. Örneğin ben A nokta bir diye bir malzeme açmış olsaydım tekrar ekle dediğimde bana A nokta ikiden devam edecek şekilde kodu güncelliyor. O nedenle bura için, yani ana kayıtlar için herhangi bir numaralama şablonumuz bulunmuyor. Statüsünü kullanım dışı yapıyorum. Bunu daha önceki derslerde söylemiştim. E, statüsünü kullanım dışına yapmadığınız takdirde bir kartı silemezsiniz. Ekle diyoruz. İlk etapta kodumuzu giriyoruz. Malzemenin kodunu. Malzemenin açıklamasını yazıyoruz. İsmi, malzemenin ismi oluyor bu. Bu alanlarda karakter sınırlaması var. Eğer ki yetmeyen alan olursa ya da ekstra bir alana ihtiyacınız olursa açıklama iki ve üç alanlarında kullanabilirsiniz. Bu alanların yanlarında bulunan dünya işareti, e, yazdığınız, yani bu alana karşılık gelen farklı dillerdeki karşılıklarında bu alanları doldurabiliyorsunuz. E, bu da genelde ithalat ihracat yapan firmalarda bazı tasarımlarda İngilizce tasarım yapabilmeleri için kolaylık sağlıyor. Sağ kısımdaki iki alana malzemenin resmini veya bir kapak resmi belirleyebiliyorsunuz. Burada bilgisayarınızdan resmi seçip malzemeye yükleyebiliyorsunuz. Genel bilgiler tabıyla başlayalım. İlk etapta bizi bir özel kod alanı karşılıyor. Özel kodlar logoda raporlamaları kolaylaştırabilmek için kullanılır. Malzeme kartı için toplamda beş farklı özel kod tanımlayabiliyorsunuz. Bu da raporlamalarda büyük bir kolaylık sağlıyor ve filtrelemelerde. Yetki kodu, bir kullanıcı bir karta yetki kodu verdiğinizde sistem işletmeninden de o kullanıcıya o yetki kodunu tanımladığınızda bu kullanıcı sadece kendi yetkili olduğu yetki kodlarına ait kartları görebiliyor. Yani siz buraya ne yazalım? Mesela üretim yazalım buraya. Üretim yazdınız, yetki koduna kaydettiniz. Sistem işletmeninden de üretim bölümündeki kullanıcılara bu yetki kodunu kullanması için yetki verdiniz. Sadece yetkiyi verdiğiniz kullanıcılar bu kartı görebilir. Diğer kullanıcılar göremez. Grup kodu malzemeleri gruplandırmak için kullanılır. Raporlama ve izleme amaçlı olarak kullanılır genelde. Grup kodu vererek malzemeler gruplama yöntemine göre veya özelliklerine göre gruplandırılabilir.
Malzemenin bağlı olduğu grup kodu belirtilir ya da tanımlı malzeme grup kodları seçilerek de ilerleye-, ilerleyebilirsiniz. Bizde herhangi bir tanım olmadığı için önce tanım yapılacaktır diye uyarı veriyor. Grup kodlarını ana kayıtlar menüsü altındaki malzeme grup kodları seçeneğinden de kaydedebilirsiniz. Üretici kodu tedarikçi firmanın malzeme sınıfı için kullandığı koddur. Bu alana üretici firmanın kodunu girebilirsiniz. Bu da karşı firmayla yaptığınız alışverişi kolaylaştıracaktır eşleşme konusunda. Ödeme şekli belirtebilirsiniz malzemeye. Biz henüz ödeme planlarımızı oluşturmadık ama finans modülüne geldiğimizde ödeme planlarımızı da oluşturacağız. Bunlar bizim vadelerimiz olacak. Bu malzemeyi hep otuz gün vadeli satıyorsanız direkt olarak buradan seçebilirsiniz otuz gün vadeyi. Dolayısıyla herhangi bir fişin içine çağırdığınızda otomatik olarak otuz gün vadeli gelecektir. Raf ömrü bir malzemenin son kullanma tarihi ile üretim tarihi arasındaki süreyi belirtir. Burada gün, hafta, ay ya da yıl vererek buradaki rakamla da ne kadar süre rafta kalacağını belirtebilirsiniz. Statü bilgisi kullanımda veya kullanım dışı. Kullanım dışına çektiğiniz malzemeleri fişlerin içine çağıramazsınız. Ancak programdan da silinmez, pasif bir şekilde kalır. Ek vergi kodu, e, bu malzemeye ait bir K D V dışında bir vergi varsa buradan tanımını yapabilirsiniz. Oranını vesaire girebilirsiniz. Örneğin bir otomobil satıcısıysanız buraya Ö T V'yi tanımlayabilirsiniz ek vergi olarak. K D V oranı kısmındaki, e, satın alma, satış, iade, perakende satış ve perakende iadede bu ürünün K D V'leri değişiyorsa buradan değişiklik yapabilirsiniz. Erişim bilgileri kısmı malzemenin satış noktalarında ya da e-iş, e-mağaza işlemlerinde kullanıp kullanılmayacağını belirtilen alanlardır. Böyle bir uygulamanız varsa bu tikleri işaretleyebilirsiniz. Kullanım yeri bu malzeme kartının hangi modüllerdeki fişlerde kullanılabileceğini belirtir. Siz buradan satın almayı kaldırırsanız satın alma modülünde bu malzemeyi kullanamazsınız. Oradaki fişlerin içerisinde bu malzemeyi çağıramazsınız. Marka tanımları yaparak malzemenizin markasını belirleyebilirsiniz. Stok yeri yap-, yapılacak tikini işaretleyerek stok yeri takibini aktif hale getirebilirsiniz. Malzemenin ambarın hangi bölümünde ya da hangi rafında olduğunu stok yeri tanımlarında yaparak izleyebilirsiniz. Varyantlı seçeneğinden bir önceki derste biraz bahsetmiştim. Logonun içerisinde bulunan konfigürasyon özelliğini kullanırsınız. Bunu işaretlediğiniz zaman malzemenin farklı özelliklerini farklı değerler alarak incelemesini sağlayabilirsiniz. Paket tiki paketleme modülünde kullanılmak için işaretlenir. Bu modülü aldıysanız, e, bu malzemeyi paket işaretleyerek o modülde kullanımını sağlayabilirsiniz. Araç tiki kalite kontrol ya da üretim süreçlerinde bu malzemenin araç olarak kullanılması durumunda işaretlenir. Özel matrah uygulansın tiki ek verginin indirimsiz tutar üzerinden malzeme bazında hesaplanması için kullanılır. Bu alan işaretli ise faturada ticari işlem grubu seçili olmasa da veya seçilen ticari işlem grubunda K D V indiriminden önce hesaplanacak işaretli olmasa dahi ilgili malzeme kartından hesaplanan ek vergi tutarı indirimsiz tutar esas alınarak hesaplanır. Tevkifat uygulansın tikini işaretlerseniz malzeme tevkifatlıymış gibi işlem görür. Bunu işaretledikten sonra satışta ve satın almada kullanılacak tevkifat kodunu bu listeden seçebilirsiniz. Burada kodu, açıklaması ve oranı bellidir. Buradan seçtikten sonra yan tarafa oran bilgisi otomatik olarak gelir. Bu alanları değiştirebilirsiniz. Pay ve paydasını. Malzemeye birden fazla ek vergi uygulayacaksanız çoklu ek vergi tikini işaretleyebilirsiniz. Bu malzeme her zaman bir projede kullanılacaksa buradan proje kodu ataması da yapabilirsiniz. Genel bilgiler iki tabında satın alma indirim oranı belirtebilirsiniz ve satış indirim oranı belirtebilirsiniz. Satın alma ve satış işlemlerinde burada yazılan indirim oranı otomatik uygulanır. GTİP kodu uluslararası ticaretlerde yani ithalat ve ihracatlarda kullanılır. Bu malzemenizi ihraç ediyorsanız veya ithal ediyorsanız bu kodu zaten kullanmanız zorunludur. Menşei kamu alanı kamu faturaları keserken gerekli bir alandır. O nedenle zaten parantez içinde kamu yazıyor. I S O numarası, T S E numarası, üretim yeri gibi bilgileriniz de varsa burada belirtebilirsiniz. İzleme ve sıralama tabında malzemenin izleme yöntemini belirliyoruz. İzleme yapılmayacak seçebilirsiniz. Lot numarasıyla izleme yapılacak seçebilirsiniz. Bu durumla, bu durumda malzemenin girişinde ve çıkışında her zaman size bir lot numarası seçmeyi zorunlu kılar program. Seri numarası veya seri grubuyla da izleme yapabilirsiniz. Birimler kısmında malzemeye ait birim setini seçiyoruz. Önceki derste oluşturduğumuz birim setini şuradaki listeden seçebilirsiniz. Malzeme hareket gördükten sonra malzemenin birim setini değiştiremezsiniz. Bu yüzden bu kısım önemlidir. Burada malzemeye barkod da ekleyebilirsiniz. Buradaki alanı kullanarak malzemeye barkod ekleyebilirsiniz. Alternatifler tabında kartta tanımlanan malzemenin alternatiflerini kaydediyorsunuz aslında. Birbirinin eşdeğeri olan malzemeleri alıp satarken size zamandan kolaylık sağlıyor. Malzeme özellikleri kısmını yine geçen derste biraz bahsetmiştik. Malzemenize ait farklı özellikleri, renk, beden gibi özellikleri buradan tanımlayabilirsiniz. Muhasebe hesapları sekmesinden bu malzemenin hangi işlemlerde hangi muhasebe kodunu kullanacağını belirtebilir. Yanına da masraf merkezde kullanıyorsanız onları da tanımlayabilirsiniz. Kartlara eklenen muhasebe kodları fişlerin içerisinde otomatik olarak gelecektir. Bunun dışında bir muhasebe kodu ekleme yöntemimiz daha var. Onu da muhasebe modülüne geldiğimizde göstereceğim. Müşteriler tedarikçiler tabından bu malzemeye müşteri veya tedarikçi tanımı yapabilirsiniz. Bu da malzemenin hangi firmadan alındığı ya da hangi firmalara satıldığı, temin ve teslim süresiyle izlemeyi kolaylaştıracaktır. E, mağazayı geçiyorum. Satın alma satış fiyatları sekmesinden malzemeye ait satın alma ve satış fiyatlarını tanımlayabilirsiniz. Farklı döviz türleriyle de tanımlayabilirsiniz. Dış ticaret bilgileri tabında ithalat vergi oranları, GTİP kodu, rejim şekli ve imalatçı firma kodu gibi bilgileri kaydedebilirsiniz. Pazar yeri bilgileri logonun Payer pazar yeri entegrasyonuyla birlikte kullanılır. O yüzden bu kısmı da geçiyorum. Şu aşağıda üç tane simge var. E, doküman kullanabilmek için e, logonun C A T S doküman yönetimini almanız gerekiyor. Burada dokümanlarınızı ilgili kartlara, ilgili fişlere kaydederek kullanabilirsiniz. Yanındaki detaylı bilgi Türkçe alanında karakter sınırı olmadan istediğiniz detaylı bilgiyi yazabilirsiniz. Bunları formlarda veya tasarımlarda çağırabilirsiniz. Aynısından bir de İngilizce olarak kullanabilirsiniz. Malzemenin e, sekmeleriyle ilgili genel bilgileri vermiş olduk. Bir de sağ tuş menüsünde bazı alanlar var. Burada malzemenin durumunu görebilirsiniz. Şöyle bir pencerede şu an hiçbir hareket, daha doğrusu malzemeyi daha kaydetmediğimiz için hiçbir bilgi yok. Buradan genel anlamda ne kadar sipariş alınmış, sat-, ne kadar satın alma yapılmış, ne kadar satılmış gibi gibi bilgileri bir özet şeklinde ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde alımları veya satışları aylık bazda buradan da kontrol edebilirsiniz malzeme özelinde. Ambar toplamlarından malzemenin hangi ambarda kaç adet olduğunun bilgisine ulaşabilirsiniz. Kayıt bilgisi diyerek bu malzemeyi, bu malzeme kartını açan kullanıcıyı, açıldığı saati, değişiklik varsa değişiklik tarihini görebilirsiniz. Ambar parametreleri dediğinizde bu malzemenin ambardaki parametrelerinin ekranı açılır. Burada asgari stok seviyesi, azami ve güvenli stok seviyesi tanımlayabilirsiniz. Buradaki seviyelerin altına düşmesini engelleyecektir. Bu seviyelerin altına düşmesi durumunda ne yapılacağını da buradan belirtebiliyorsunuz. İşleme devam edilecek derseniz hiçbir şey olmamış gibi fişi kaydedecektir. Kullanıcı uyarılacak derseniz fişi kaydederken kullanıcıya uyarı penceresi çıkacaktır. Tamam derse işleme yine devam edilir. İşlem durdurulacak seçerseniz o fişi kaydedemez. Eğer ki katı bir stok seviye kontrolünüz varsa bu alanlar sizin için faydalıdır. Yine aynı şekilde fabrika parametreleri, eğer ki bir farklı fabrikalar kullanıyorsanız buradan fabrika parametrelerinizi de belirtebilirsiniz. Burası büyük bir çoğunluğu üretimle alakalı. Bunun dışında malzeme kartıyla ilgili anlatacağımız başka bir şey yok. Olursa yine ilgili modülde değinmiş oluruz. Şimdi biz kartlarımızı buradan tek tek açmayacağız. Excel'den aktarım şablonunu kullanacağız. Bir sonraki derste onu göreceğiz. Ben bazı kartlar hazırladım. Yine o, o derste detaylı bir şekilde konuşmuş oluruz. Herkese kolay gelsin.